Tarihte bugün, 28 Kasım. Bugün, dünya siyasetinden toplumsal gelişmelere, Türkiye'nin dönüşümünden büyük felaketlere kadar birçok önemli olay yaşandı. 1893. Yeni Zelanda'da kadınlar ilk kez ulusal seçimlerde oy kullandı. Kadınlara seçme hakkı tanıyan ilk ülke olan Yeni Zelanda, bugün dünya demokrasi tarihinde önemli bir kilometre taşına imza attı. 1912. Arnavutluk bağımsızlığını ilan etti. Osmanlı İmparatorluğundan ayrılarak bağımsız bir devlet haline gelen Arnavutluk, Balkanların siyasi yapısını değiştiren kritik bir adım attı. 1925. Türkiye'de Tekke ve Zaviyeler Kanunu yürürlüğe girdi. Laikleşme sürecinin en önemli aşamalarından biri olan bu düzenleme, modernleşmenin dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. 1979. Air New Zealand, bir yolcu uçağı Antarktika'da düştü. 257 kişinin hayatını kaybettiği bu trajik kaza, ülke tarihinin en büyük havacılık felaketi olarak kayıtlara geçti. Tarih, her gün bize yeni bir iz, yeni bir ders bırakıyor. Bugün yaşanan bu olaylar da insanlık hafızasında derin bir yer edindi. Daha fazla tarihte bugün için beğenmeyi, paylaşmayı ve takip etmeyi unutma.